Ne istiyorsunuz? Hı? Ne istiyorsunuz? Hı? Aslan babam. <laughs> Bebeğime bak. Küçük bebeğim. Seni de büyüttük. O da miyavlıyor artık. He. He. Sen yukarı mı çıkacaksın? Burada, burada. Burada, burada. Burada, burada, burada. Yukarıda, yukarıda. Gel. Gel bak burada bak gel. Gel. Gel burada bak, bak burada bak, bak, bak burada, burada, burada. Burada bak gel. Gördün mü bak burada bir sürü mama var. Ya. Hı. Bunlara da verelim mi? He, aslan babam. Aslan babam benim. Gelin bakayım. Gelin bakayım. Gelin. Gelin. Oy gariban. Gariban bebekler. Gariban bebekler bunlar. He kuzum. He kuzum. Sen gelemiyor musun? Dur aslan babam bir dur. Dur bebeğim. Dur bebeğim. Dur bakayım. Dur bakayım. Dur bakayım. Dur bakayım. Dur bakayım. Hepinize var. Hepinize. Hepinize var. Hepinize var ya. Durun bakayım. Hı. Gel aslan babam hadi. Hadi. He kuzum. He kuzum sana da vereceğim. Sana da vereceğim. Dur. Dur sana da vereceğim. Dur. Dur kuzum. Şuradan mamaları alayım dur. Şuradan biraz mama alayım. Durun da. Dur. Dur kuzum. Ye kuzum hadi. Afiyet olsun. Dur sana biraz et de verelim. Gel. Gel bakayım. Gel sana et de verelim. Gel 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 gel. Gel. Hadi bakayım. Hadi. Hadi dökmeden. Dökmeden ye hadi bakayım. Hadi şu mamaları alalım. Hı. Hı. Gel, gel bebeğim, gel. Bak buraya koyuyorum, size de koyuyorum. Gel bak, gel, gel bak gel. Siz burada yiyin. Ha, siz burada yiyin, tamam mı? Hı. Hı. Aslan babam al, al. Al aslan babam al, al, al. Al kuzum. Hı. E sen yedin ama, sen yedin ama dur. Şu çocuk yemedi, şu çocuk yemedi. Dur sen çek, sen çek, sen çek. Sen yedin, sen yedin. O çocuk yemedi. Veriyorum, veriyorum, al. Veriyorum, veriyorum, al. Al hadi. Bak burada bir sürü çocuklar bekliyor.
Al kuzum. Korkma kuzum, korkma, al. Dur, dur. Sen şuradan ye. Sen şuradan ye. Korkmayın, korkmayın. Dur aslan babam, yemedin mi sen? Sen yedin ya aslan babam, yedin ya sen. Bir daha mı istiyorsun? Tamam, tamam. Tamam. Aslan babam benim. Gel, gel hadi. Bak bak uyanığa bak, gene geldi. Demin arabadaki bu. Ağzını keser, o ağzını keser, dur. O ağzını keser, ağzınızı keser, durun. Durun, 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 durun. Durun, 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 durun. Dur bebeğim, şu bebeğime vereyim. Al hadi, al, al hadi, al. Kuduruk. Al bebeğim. Al sen buradan ye. Ekrana mama düşüyor, bazen ekran kapanıyor. Hı. Hı. Ye. Aferin. Hı. Gel kuzum. Gel kızım. Gel güzel kızım hadi. Afiyet olsun. Hı. Küçük kuzum. Küçük Felix'im benim ha. Hı. Gel, gel kuzum. Gel hadi. Koş, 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 koş. Çabuk, çabuk, çabuk. Birbirinizi bak, birbirinizi korkutmayın. Birbirinizi korkutmayın. Hadi. <laughs> Korkma, korkma. Sen en çok sen yedin. En çok sen yedin. Hadi. 3, 6, 7, 10, 11. Birisi nereye gitmiş? Sesi geliyor. Burada Hito arkadaşlar. Gene çatıya çıkıp bağırıp duruyor. Şu sokağın başında. Hito. Heh. Hadi yiyin. Biraz da kuru mama yiyin. Hadi bakayım. Hadi. Sen yedin mi? Sen yedin. Yedin. Aslan babam. Gel seveyim seni biraz gel. Gel biraz seni seveyim aslan babam. Gel. Gel bakayım. Gel aslan babam. Gel. Gel aslan babam. Kovalama kedileri, tamam mı? Gel.
Hito'yu göstereyim mi size arkadaşlar? <laughs> Hito çatıda gene mahsur kalmış. Ama bu sefer indirmeyeceğim artık. Çünkü gene çıkıyor. Hatırlıyorsanız Hito'yu çattan indirmiştik bir keresinde. Hı, doyurun karnınızı. Hito'nun yanına gidiyoruz şimdi.
Ha kankamı. O çok promoski dolmuş.
Akşam indirdim lestale.
O çok promoski dolmuş.
Hito'yu görmeye gidiyoruz. Kendini gelsin, bir daha ben çatıya çıkmayacağım. Çünkü bakın. Ses duyuyor musunuz? Hito'nun sesi bakın. Şöyle. Hito gel buraya. Gel buraya. Hito. Gel. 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 Hito. Bakın. Çıkarsan öyle aç kalırsın oralara. Gel. Gel. Gel buraya. Gel buraya. Nasıl çıktıysan öyle in. <laughs> Gel. Gel. Oradan inemezsin, oradan inemezsin. Düşersin. Düşersin, düşersin. He?
O kedi gene çıkmış oraya.
Soğukta oraya çıkıyor.
Geçen gene indirdiler.
Ben indirdim.
Sen mi indirdin? Gene çıkmış oraya.
<laughs> Ben indirdiydim de. Gel. Gel bakayım. Hito. Giremem. Binada da kimse yok. Binanın kapısı da kapalı. Nereden çıktıysan oradan in Hito. Binanın içinden çıkıyor. Binanın içinden bir yerden çıkıyor oraya. Çatıya. <clears throat> Gece soğukta çatıya sığınıyor.
Çıktığı gibi inecek. Ama işte aç kaldı. Öğlenleyin tekrar uğrarım. Bakarım hala inmediyse bir müdahale ederim artık. Yok yok, itfaiyelik bir iş değil. İtfaiyeyi aramışlar onlar daha önce mesela. Geçen seferinde itfaiye gelmemişti. O çıktığı gibi iner diye itfaiye gelmiyor zaten. Bu tür şeylerde. Bana denk gelmişti. Ben indirmiştim yani. Piso. Piso gelmiş bakın arkadaşlar. Dur oğlum hadi yukarı çık. Çık oğlum dur. Gel gel Piso gel. Piso gelmiş Hito'nun yerine. Piso gel bakayım. Gel gel Piso. Gel. Gel çık yukarı hadi. Hadi gidelim oğlum. Kardeşin çatıya çıkmış. Kardeşin çatıya çıkmış inemiyor. Manyak çocuk. Sürekli çatıya çıkıp duruyor. Değil mi oğlum? Dur oğlum dur vereceğim oğlum vereceğim dur dur dur. Gel gel bakayım gel. Piso. Uf bu da çok oldu. Piso. Gel oğlum gel karnını doyur gel hadi. Şurada koydum hadi. Hadi. Piso'yu da tanıyorsunuz zaten herhalde. Onun kardeşi. Benim iki tane sadık çırağımdan. <laughs> Birisi Piso, birisi Hito zaten. Maşallah. Piso iyi gördüm seni. Hito biraz zayıflamış bu sefer de. Çatıdaki. Ama bu iyi. Tosunum benim. Maşallah tosunum. Hadi gidelim. Kedileri doyurduk. Bakın. Tekrar bir duyuru yapacağım arkadaşlar. Eğer zahmet olmayacaksa sizin için YouTube kanalımı takip ederseniz sevinirim. CanaCan Mustafa. Aslan Baba. Aslan Baba da tanıdığım, yaşayan en eski dostum. Bu Piso'dan, Hito'dan daha eski dostum. Hito çatıda. <laughs> Demin gösterdim. Bağırıp duruyor çatıya çıkmış gene. <coughs> Piso'yla yola çıktık. Deterjancı geldi, züccaciyeci geldi. Deterjanlar kiloyla. Yaşar'ın annesi geliyor şu anda karşıda. Görüyorum. Niye buraya geldin? Bak araba çarpacak oradan. Yaşar'ın annesi. Ve bak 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 hiç direkt karşıya geçiyorlar.
Yaşar'ın kızı, Yaşar ve Yaşar'ın annesi. Onlar göreceksiniz şimdi. Bir de tok evin aç kedisi dediğimiz bir kedi var. Bir evde himaye altında tutulan. Bu Yaşar'ın annesi. Bunlar varken arabayla da hızlı hareket edemiyorum. Sürekli arabanın altına girip çıkıyorlar. Deterjancı geldi, züccaciyeci geldi. Yaşar da geldi. Yaşar aslında dişi bir kedi arkadaşlar ama iki kardeştiler. Birisi yaşamadı. Bu yaşadığı için adını Yaşar koyduk. Deterjanlar kiloyla. Evet, geldik. Evet, bu Yaşar'ımız arkadaşlar. Yaşadı bu. Bu annesi. Şimdi Yaşar'ın bebeği var, o da gelir. Piso. Çocukları doyuralım. Sen benden gezeceksin mi hep? Piso bugün. Hı? Bugün gezeceksin mi benden hep? Bak beni bekliyorlar. Yaşar'ın annesi, Yaşar hep beni bekliyorlar. Gel bakayım. Annemiz burada yer. Annemiz burada yer. Bu da tok evin aç kedisi.
Alay da geldi.
Gel. Gel Yaşar. Bebeğini de çağır hadi, yerine geç. Hadi. Hani bebeğin nerede? Hı? Nerede bebeğin?
Alay da geldi diyorum yazdık. Siyah gidiyorum yavruma.
<laughs> Bir tane daha alalım. Yaşar'ın bebeği için. Gerçi tok evin aç kedisi gitmiş. Yaşar'ın bebeği de gelmedi. Allah Allah, Yaşar'ın bebeği nerede? Piso hiç yardımcı olmuyor mu bize? Birazcık tabakları doldursan Piso. Hı? Tabakları doldursan biraz Piso. Yaşar'ın bebeği yok. Yaşar bebeğin nerede? Nerede bebeğin? Hı? Gel bakayım gel. Gel Yaşar. Gel, gel annem. Gel, bu da kara kuzumun annesi. Gel. Gel sen buradan ye, hadi gel. Hadi.
Yaşar. Bebeğin nerede Yaşar? Gel. Gel bakayım. Gel. Pis, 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 pis. Yaşar. Gel. Pis, pis, pis. Gel. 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 Yaşar hep içeride yerdi. Burada. Dışarı çıktı bugün. Hadi. Hadi yerine. Gel kuzum gel. Gel kuzum. Gel sana da var gel. Gel. Yaşar içeri girsene Yaşar. Bebeğini çağır. Koş bebeğini al da gel. Bu Yaşar arkadaşlar. Çöpün altındaki de Yaşar'ın annesi. Bu da tok evin aç kedisi. <laughs> Piso gidelim mi? Maşallah oğluma maşallah. Hep böyle güçlü ol, sağlıklı ol, tamam mı oğlum? Hep seni böyle görmek istiyorum oğlum. Hep seni böyle sağlıklı görmek istiyorum. Tamam mı? Pison benim. Yaşar bak kaptırdım mamanı Yaşar. Hey ya Rabbim. Kara kuzumun annesi girdi. Yaşar'ın mamasını yiyor şu anda. Yaşar. Çok değişik bir yüz yapısı var Yaşar'ın arkadaşlar. Dişi bir kedi. Gel. Gel bakayım. Kaptırdın mı mamanı? Ha, mamanı kaptırdın mı? Gel bakayım. Gel. Gel. Gel kuzum. Gel. Gel kuzum. Gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Hadi gel. Gel. Bak bu sefer de annen geldi. Piso. Maşallah oğluma, maşallah oğluma. Piso geleceksin de benimle. İneceksin mi? Benimle beraber gezmeye devam ederse tekrar gelip sokağına bırakıyorum arkadaşlar çünkü bulamayabilir. Ben müsaade isteyeyim. Piso'yu da... Piso gel hadi. Gideceksin mi? Bu taraftan git gel. Açayım mı camı oğlum? Oradan mı gideceksin? Hadi. Hadi oğlum. Güzel oğlum benim. Akıllı oğlum benim. Akıllı oğlum benim. Hadi oğlum. Hadi git artık sokağına hadi. Hadi oğlum. Hadi git artık sokağına. Hadi. Piso. Canım oğlum Piso. Piso. <laughs> Nereye bakıyorsun Piso? Hadi.
Kuzum. Oğlum. Hadi gitmemiz lazım. Hadi in. Uzaklaşmayalım çok fazla. Hadi. Hadi. Hadi bakayım bize. Hadi. Aferin oğluma. Aferin. Aferin. Hadi hoşça kal. Allah'a emanet olun. Ben de kapatıyorum arkadaşlar. Hayırlı günler. YouTube'dan beni takip etmeyi unutmayın. TikTok profilimde YouTube kanalımın linki var. Tıkladığınız anda hemen YouTube'a geçersiniz. Oradan abonelik ücretsizdir. Video seyretmeleri orada çok değerli. Allah razı olsun şimdiden. Allah'a emanet olun.